Evet Sayın Yaban TV izleyicileri.
Evet sayın seyirciler, şu anda Güney Toros Dağları'nın eteğinde bulunmaktayız. Bir kısmı da dağlarımızın sayın seyirciler şu anda Konya Ovası'na doğru bakmakta. Gördüğünüz gibi bu arazide büyük bir gölet var sayın seyirciler. Bu gölet yukarıdaki karlı dağların oluşturmuş olduğu kapalı havzadan kaynaklanan doğal kaynak sularıyla beslenmektedir. Evet, balık avcılığı da yaygındır gördüğünüz gibi. Ama bizim asıl amacımız yaban tekeleri avına çıkmak olmaktır. Az sonra görecek ve izleyeceksiniz. Görüşmek üzere. Parmaktan sonra.
Evet Sayın Yaban TV izleyicileri. Bugünkü avımızda <laughs> Selçuk'la birlikte teke avlayacağız. Tekelerin <laughs> boynuzları yaklaşık 40 santim. Tekeler gördüğünüz şu karlı dağda. Biz yaklaşık bir hafta sonra o dağda olacağız. Ve buradan görüntülediğimiz görüntülere göre iki tane teke bulunmaktadır. Tekelerin erkeğini Selçuk, dişi olan büyük tekeyi de ben vuracağım.
Eğer sürüyü bulabilirsek.
Eğer sürüyü bulabilirsek avın devamını getireceğiz. Şimdi bulunduğumuz kapalı havzada ufak bir dinlenme yapıp yaklaşık bir haftalık sürecek yolculuğumuza çıkmadan önce ufak bir sigara molası vereceğiz.
Bir.
Kamp malzemelerimiz bir adet kot bont, bir adet kazak, bir adet kot, bir adet de çakmaksız tek bir oluşmaktadır. Antalya yapımı, orijinal, tek tetik, tek atış hakkı olan, uzak menzilli, 20 defa teke vurmuş olan bir silah. Evet Selçuk ve ekibi.